الجنة نهرا من لبن.
Para ve insan. Klişe bir sözdür. Paranın satın alamadığı şeyler de var, denir hep. Aslına bakarsan bu söz doğrudur. Fakat bu dünya ve içindekiler için geçerli bir durumdur, demek yanlış olur. İnsan, hakikat uyanışında gözlerini açtığında uğruna ölüp öldürdüğü, ahlaksızlığın her türlüsünü yaptığı o kağıt parçası, ona hiçbir fayda sağlamayacak. Eğer ki bir de onu bir takım iktisadi olarak araç görmekten ziyade, sanki amacı onu kazanıp yığmak, tabiri caizse Karun gibi ise vay haline, insan çok nankör bir varlıktır. Bu kanıya nereden vardın derseniz, size şunu söylerim, insanın gerçek sahibi. Varlığında mutlu, yokluğunda ise mutsuz olup, bir de isyan eden nasıl nankör olmasın. Oysa sahibi demiyor mu? Biz rızkı dilediğimize kısar, dilediğimize bollaştırırız. Bazıları da kalkıyor. Dünya da yok efendim şu kadar insan varmış, e e. Kaynaklar kısıtlıymış, önlem alınmazsa açlık ve felakete gidermiş insanlık. Peki çözümleri neler? Doğum kontrol hapları, G D O, L G B T ve daha bilmediğim yöntemlerle insanı ve rızkını kontrol etmek. Sahibinin hakikatlerini görmezden gelen insanlığın geldiği son nokta. Düşünen bir varlık olarak yaratılan insanoğlu, nasıl da hipnoz olmuş bir robota dönüşüvermiş. Eğer ki aklı selim olarak insanlık bu hakikatleri düşünüp, irdeleyip ve tefekkür ederse görecektir ki aslında hakikatte bize dayatılanlar gerçeği yansıtmamaktadır. Sen çıkarın, egon için ekini ve nesli ifsat edeceksin, doğaya, hayvanlara vesaire zarar vereceksin, düzenlerini batıl yollarla mahvedeceksin. Sonra kalkıp o aciz aklınla her şeyi bilen sahibine kafa tutarcasına, senin çözüm ve düzenini beğenmiyorum, benim çözümüm daha uygun deyip yeryüzünde fitne fesadı, adaletsizliği zirveye çıkaracaksın. Evet, paranın satın alamadığı şeyler vardır. Hayatının her alanında sadece sahibinin söz hakkı olması, hidayet, iman, takva, iffet, ameller, sahibinin rızası ve cennet ve de cehennemden kurtulmak. Bunları haşa hiçbir parayla elde edemezsiniz. Ne yazıktır ki paranın kulu olanlar bu hakikatleri anlayamazlar. üç Haziran iki bin yirmi üç Cumartesi.